Evet, miktarda altmış beş, değerde yüzde seksen üç oranında değer kat arttığını görüyoruz. Buna da baktığımız zaman bir buçuk milyondan da yüz otuz beş buçuk milyon dolara çıktığını görüyoruz. Bunun nedenini de baktığımız zaman yurt dışındaki talebin fazlalaştığını ve özellikle Doğu Karadeniz'deki deniz suyunun özelliğinden dolayı kaliteli balığın üretildiğini, gökkuşağı alabalığında yok sattığını ve talebe baktığımız zaman talebe göre de yatırımları arttırmamız gerektiğini ve Türkiye'de bu kadar büyük artışı, yüz altmış beş kat artışı baktığımız zaman bu artışın, e, bize belli ödevler verdiğini ve bu ödevleri de yapmamız halinde bu rakamın da bir milyar dolar civarına çıkabileceğini görüyoruz.
Reşat Ayran. O Reşat var ya da şimdi bizi de.